Evet sevgili Boğa burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım Boğa burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet Boğa burcu, bütün sıkıntıların, yani göz göz, nazar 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 diyeyim. Öyle bir olaylar olmuş ki e, çok dikkat çekmişsin. Naz- gerçekten nazara gelmiş gözüküyorsun. Ama e, sabun köpüğü gibi bu nazar olayı bir anda kaybolmuş gözüküyor. Şöyle söyleyeyim: bir, iki, üç, dört, beş, altı. O bir on kişinin hani senin üzerindeki enerjisini düşün. Öyle. Ve e, merak etmişsin. Acaba kim bunlar? Yani kocaman bir soru işareti var çünkü. Kim bunlar? Kimse Allah'ın bildiğin gibi yap demişsin. Yani hissetmişsin bak. Ama merak etme, ilahi adalet yerini bulmuş gözüküyor sevgili Boğa burcu. Haberlerini de yavaş yavaş alacaksın zaten. Bir bir seni arayacaklar. Ay başıma şu geldi, bu geldi, şöyle oldu, böyle oldu. Kimler olduğunu bu şekilde algılayacaksın. Evet, karşılıklı bir masada bir kutlama var sevgili Boğa burcu. Neyi kutluyorsun böyle? yüz otuz iki bin diye bir rakam var burada. Bir meblağ geçiyor eline Boğa burcu. Ve bunu kutluyorsun. Uzaktan bu sanki. Bir anda gelen bir meblağ. Ama bankadan mı, bir şahıstan mı onu bilemiyorum. İş durumunla alakalı kafanda soru işaretleri var sevgili Boğa burcu. Ee, şöyle söyleyeyim, iş durumun e, şu an itibariyle e, dört ayrı seçenek önüne serilecek. dört de değil, altı. Ama sen istediğin kadar tepin, üst mercideki bir kişi seninle ilgili kararı veriyor. Hayır diyor, bu kişiyi seçiyorum gibi. Yani sen başka işlere meyil etsen de ne yaparsan yap bu şekilde bir olay gözüküyor burada. Ve e, kocaman bir Allah lafzı, Allah yazısı çıktı. Haneni koruyan Ve şimdi asıl olaya gelelim sevgili Boğa burcu. Ee, inan bir minyatür veya bir resim çizse, çizsem veya görsem bu şekilde çizilebilir. Burada kocaman bir atın üstündesin Boğa burcu. Ve bu at karanlığın içinden e, koşarak havaya doğru uçuyor. Hani Burak atı derler ya, hani haşa yani öyle de demeyelim de, ama e, bir atın üzerindesin ve elinde senin balık var. Yani bir resim çiz, otur bir masaya, bir at çiz, üstüne bir insan ve insanın elinde bir balık. Böyle bir resim var burada. Çok güzel. Bir kişi de arkandan koşturuyor. Bana da ver, bana da ver şeklinde. Yani bana da ver diyen insana da bir anahtar verilmiş bak. Aslında o kişi de kısmetli birisi ve bir, bir yerden bir anahtar verilecek o kişiye. Evli olan boğa burçları, bu sizin için de geçerli. Bekar olan boğa burçları için de geçerli. Dileğiniz, isteğiniz, muradınız gerçekleşiyor. Hani sanki bütün iş kapıları açılmış, bütün gök kapıları açılmış, her şey açılmış. Dediğim gibi bu e, muhtemelen bu on kişinin enerjisi bunların olmaması üzerineydi. Yani e, bunun ağırlığıyla yaşamışsınız bir müddet. Ve e, bu ağırlık kalktıktan sonra sizin bir bir bütün muratlarınız, hem iş durumunuz hem sağlık durumunuz, her şey e, yerli yerine oturuyor. Dört dörtlük oluyor Boğa burcu. Bu haftanın yıldızlı burcunu ben Boğa burcu olarak ilan ediyorum. Çok güzel. Hani bu kadar net bir at ben ilk defa görüyorum yani. Yani sadece atı görsem, bu atın üzerinde sen, senin elinde bir balık ve balığın peşinden koşturan bir insan daha. Böyle bir fal. Evet, bir de tatil beldeleri çıktı. Çok fazla yola gideceksin Boğa burcu. Yetmeyecek. Oradan oraya, oradan oraya çeşit, yani çeşit çeşit yerler göreceksin. Yani burada bak zar, hani mesela bir oyun oynarsın, zar vardır. Okey oyunu veya işte ne bileyim iskambil oyunu. O zarı attığın zaman böyle altı geldiğinde sevinilir ya. Burada kocaman bir zar ve altı gelmiş gözüküyor. Bak bu çok büyük bir şans. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet, bir de e, uzaktan gelen bir dört kişi var. Bunlar arkadaşların gibi sanki veya akraba da olabilir. E, hiç ummadığın, tahmin etmediğin bir kişi hanene geliyor Boğa burcu. Şaşıracaksın öncelikle, onu söyleyeyim. Çok ani geliyor. Kapını tıklıyor ve sen hayretler içerisine düşüyorsun. Yani bu insanın buraya gelmesi mümkün değildi diyorsun ama geliyor. Bekar olan boğa burçları. Tüm ev eşyanı hazırlamışsın. Her şeyin hazır. Artık bu hani evliliktir tavus kuşu biliyorsun. Bu tavus kuşu artık yani e, normal bir tavus kuşundan ziyade şişman bir tavus kuşu olmuş. Niye? Çünkü bekletiyorsun. Yani bu kadar hazırlık yaptın, niye evlenmiyorsun? Yani karşındaki insan hazır durumda, bak sen bir şeyi bekletiyorsun şu anda. Neden ötürü? İşten ötürü olabilir. Belki iş durumu bekliyorsun. Ama birdenbire bir e, ne derler? Ani bir olayla hızlanacaksın, onu da söyleyeyim. Evet, uzakta bir kişi, senin M harfli bir kişi var. M. Uzakta. E, o da senin muradın. Sen atın üstündesin zaten ama e, uzaktaki bir kişi de senin muradın olmuş sanki. Yani bu ama e, dibinde paralar yazıyor. Yani bu şey de olabilir. Senin para beklediğin bir merci. Hani bir banka vesaire, bu da olabilir. O da at şeklinde. Yani senin bu isteğin de gerçekleşiyor sevgili Boğa burcu. Belki hani almayı düşündüğün bir bakiye, bir şey var. Bu da vuku buluyor açıkçası. Hani bu rakamı bana verirler mi demişsin ama geliyor. Bu rakam sana geliyor. Çok fazla düğüne gideceksin bu aralar. Nişanlar, evlilikler, düğünler, yani oradan oraya bir organizasyonlara katılma durumun var. Ee, çok hareketli bir dönem seni bekliyor Boğa burcu. Onu söyleyeyim. Zaten hiç oturduğun bir an yok. Yani burada öyle e, çalışkan bir dönemdesin. İş durumun çok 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 aydınlık. Hani Boğa burcu iş, işsiz kalsa bile çok kısa bir dönem işsiz kalıyor. Yani illa bir kazanç kapısı geliyor, onu size söyleyeyim. Ya burada da yani bu fal da bunu teyit ediyor net bir şekilde. Dediğim gibi koruyucu Allah lafzın hep yanında. Burada falda da çıktı. Çok güzel.
Ama bu şeyi unutamayacağım. Yani atın üzerindeki boğa burcu elinde balık tutan e, ve zirveye çıkan. Hadi normal yerde duruyor olsa anlayacağım. Bir de yani utanmadan bir de <laughs> tepeye dağa tırmanan bir at. Onun üstünde ne yapıyorsun yani? Hani bu kadar mı kariyer olur yani? Çok güzel. Evet, şimdi de tabağımıza geçelim. Ay ay ay. Evet, bekar olan bayan boğa burcu. Yani çok net evleniyorsun. Gelinliğin, hazırlığın, her şeyin dört dörtlük. İsminde Ü harfi olan, ya senin isminde Ü harfi var ya partnerinin isminde Ü harfi var. Baş harfi Ü ama öyle gibi görüyorum ben. Ee, karşındaki insan çok çok güçlü. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve e, evlendikten çok kısa bir süre sonra bir çocuğun dünyaya gelecek. O da çok güçlü. Yani e, bu evleneceğin sülalede veya ailede bir güç şeyi var. Hani atadan ataya geçen, bu artık bir miras hukuku mu, e, meslek grubu mu bilemedim. Yani hani ünlü asil şey aileler olur ya böyle, o tarz bir aileyle e, bir evliliğin söz konusu. Bekar olan bay- bayan boğa burcu. Evet, evli olan boğa burcuna gelecek olursak, yani erkek ol bayan ol fark etmez. Evli olan boğa burçları. Düğün derneğe gidiyorsun yani. Burada halaylar çekiliyor. Bir de e, çok fazla bir yüzme gözüküyor. Yani deniz kenarları. Çoluk çocuk sürekli deniz kenarındasın bundan sonra. Yani öyle bir şey mi kafana koydun? Yani ben hani bu şeyi e, Ağustos ayını bundan sonra yüzerek mi geçireceğim dedin? Ne dedin? Böyle bir olay var burada. Evet, bir de burada erkek bir boğa burcu var. Ee, niye üç çocuğun elini tutuyorsun? Çocuklar birbirinin elini tutuyor. Sen de onun, yani bir tanesinin elini tutmuşsun. Peşi sıra bir yere gezdiriyorsun. Yani ya eğitimci misin, tur rehberi mi? O da olabilir. Yani sanki hani bir şeyi üstlenmişsin ve onu yürütüyorsun gibi gözüküyor burada.
Kademeler var hep. Bak burada da kademeler var. üç kademe daha atlama, ilerleme, haneyi kalkındırma. Yani Boğa burcu e, diyelim çalışmıyor, diyelim evde. O haneyi üç kademe daha yukarı taşıyor. Yani ne demek bu? Atıyorum alt kattaysa üst kata. <laughs> Yani veya e, küçük bir iki artı birde ise üç artı bire. Hep bir e, yükseliş ve kademe atlama. Ve kocaman bir anahtar var bak. Bu ya araba ya ev anahtarı sevgili Boğa burcu. Dev bir anahtarım var. Ve e, çok çok büyük yüklü bir e, miras hukuku mu diyeyim ne diyeyim, bu hani banka verecek desem bu kadar büyük bir şey sanmıyorum. E, bu kadar büyük bir meblağın da zaten şeyi çok fazla olur, ne derler, faizi vesaire, ama bu apayrı bir şey. Çok yüklü bir şeyin üzerine konuyorsun sevgili Boğa burcu. Ve sen bu büyük miras hukuku mu neyse yakaladıktan sonra tüm aile bu hukukun üzerinde halay çekiyor. Kutlu, yani bir kutlama var. Ee, yaşasın hani bize geçti, bizde artık falan gibi bir kutlama törenleri var. Çok güzel. Evet Boğa burcu, bu hafta itibariyle dediğim gibi haftanın yıldızlı burcunu gerçekten Boğa burcu ilan ediyorum. Hani görebileceğim en güzel şeyleri gördüm diyebilirim. Ee, özellikle şu at figürü yani çok çok güzel. Ee, bir de tabii ki bu kademe atlamaları, e, her aşamada Boğa burcunun ilerlemesi süper gözüküyor. Çok güzel. Ve bir de tabii manevi desteğin Boğa burcunun yanında olması da çok çok iyi. Evet sevgili Boğa burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.